Bilhassa 0-4 yaş arası, 0-4 yaş arası mutlaka anne çocuğu ile beraber olması lazım. Sen çocuğunu para kazanmak için kreşlere, yapay annelere verirsen, yarın ileride o çocuk seni para kazanmak için huzurevine gönderir. Bu gayet normaldir. Bu şekilde yaşayan bir arkadaş, yanlış anlaşılmasın yani kimse bir şeyimiz yok. Haddim de değil zaten karışmak ama bunlar psikologlar söylüyorlar yani. Hatta geçen daha yeni okudum. Liseye giden bir delikanlı ile annesi arası çok kötü. Bir türlü anlaşamıyorlar. En son psikoloğa gidiyor anne, ne yapmam lazım şeklinde. Psikolog diyor ki 0-4 yaş çocuklar beraber miydin diyor. Hayır diyor. O zaman çok zorlanacağız diyor. Çok zorlanacağız. Yani beraber olsaydı oradan yakalamaya çalışacaktı. Annenin çocuğu için bir şey yaptığını o ruh oluşmuş olacaktı. Oluşmuş olacaktı şeklinde söylüyor. Onun için yani sen kendi çocuğunu başkasına nasıl bırakabiliyorsun? Bu nasıl insan olmuyor? Yani buna dikkatli olmak lazım. 0-4 yaş arası. Osmanlı biliyorsunuz yüzyıllar boyunca 4 yıl, 4 ay, 4 günlükken çok anneden ayrı çok eğitim başarmış. Şu anda birçok Batı ülkesinde yine 5 yaşında, 6 yaşında da eğitimler başlıyor. O zaman ayrılması lazım anneden. Sen daha çocuk doğmadan bak ellere verirsen olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bunu bilin. Aklımıza bulunsun bunlar. Evet. Arkadaş, edebiyat öğretmeni. Yıllar önce böyle konuştuk, üzerine laf oldu. Bana diyor ki, annem yaşadığında sorarım diyor anneme. Anneciğim, huzurunda kalmak istersin, yanımızda mı kalmak istersin diyor. Kendisi bilir diyor annemin. Ben dedim ki o arkadaşa, eğer dedim sen dedim bu soruyu annene sor, %100 o kadın şunu diyecektir. Kızım ben huzurunda kalmak istiyorum. Niye? Çünkü bu soru sorulmaz. İstenilmediğini hissedecektir. Hatta gitmek dahi istese olur mu anne biz yani nasıl seni göndeririz diyecektir.